Ekiple beraber Roblox Doors oynuyoruz.
Bayram.
Evet.
Benim bu ay çok
Evet babaanneler.
Bayrama girdin de. Zaten iki haftada girdin.
Aa, alt alta koymuşlar.
İçinden belli girecek.
Ne alayım ne alayım?
Hiçbir şey almayın. Hiçbir şey.
Maymuncuk al diyorsun ya.
Hiçbir şey almayın. Sen maymuncuk al.
Malı kurtarmıyor.
Tamam mı?
Ben maymuncuk alamadım.
Önceden kurtarıyordum hani kapı kapıya kurtarıyoruz ya.
Aga be. Masal neredesin?
Buradayım.
Şimdi kurtarmıyor.
Benim de bu ay
Tamam başla başla.
bir tane mala bulaştık abi.
Tamam bu adam da gel. Masal?
O tek mi zaten?
Ben sadece Cem'i görüyorum.
Masal senin içine girdi çünkü.
Ya Masal.
Hemen bundan alın. Hemen bundan e, şey.
O çekiyor. iki üç haftada altı bin lira
E ben eğlemiyorum.
Ben
Zile geçin, zile geçin, zile geçin.
Bir daha lira eksik benim ya.
Zilin oradan alabiliyorsunuz onları.
Heh.
Ha, aldınız mı?
Hayır bilmem ne avradınız şu paraları bayramdan sonra herhalde.
Ya çıkamıyorum. Hiç masal bırak.
Aynen bayramdan Adamın borcuna senin para kaldı.
Ben aldım. Poyraz gel. Hemen.
Masal çıkamıyorum.
Bu arada oyundan çıkmak yok ona göre.
Ya ilk ya o yüzden şeyin peşinde.
Tamam.
Malı göreyim hani altı en azından karım.
Ya. Ölmem.
Tabii kâr olsun diyor.
Poyraz girme.
Mal bozuk olursa kilitlerim diyor.
Ben size girin diyeceğim dostlar.
Ama daha mal alamadım.
Kanka burada crucifix çıkaydı bayağı iyiydi ya.
Çok kötü ya. Seçimden beridir.
Geliyorsunuz mu?
Cem dur bekle Allah Allah.
Boktan boktan.
Tamam. Masal Poyraz'ı bekle.
Ha, adam kesecek. Dolar Çin'e dolar çıktı da müşteri Çin açılmış ya.
Arkadaşlar beni bu ezik sanıyor herhalde. Kardeşim arkandayım.
Çin açıldı diye bütün
Çanta
altı.
müşteriler Çin'e kaydı.
Kilitli oda. yediye gireceğiz bu arada.
Çin'e getirdi de vurdu.
Maymuncuk alan var mı?
çantada vuruyor benim için iyi.
Ben almadım hiçbir şey.
Ben buldum Cem.
Şöyle piyasada işsizlik oluyor ya.
Ne?
Yedinci kapının anahtarı.
Şey herhalde yani toptan müşteri oraya kaydı.
Çabuk aç.
Nerede?
Kalsın ben beni etkilemiyor. Benim için iyi.
Bizi çok etkili.
Niye nasıl iyi? Atölyeler çalışamıyor, iş yapamıyor.
Ölürsem öleyim ya.
He, atölyeler destek oluyor.
Cem beni bekleyin.
Ben rahat rahat
Sen gelirsin Masal bizim açtığımız kapılardan.
İş yap.
Beni bir durun.
Laleli esnafı
Işıklar mı yanıp söndü?
Hayır.
Çin açıldı diye şu an isyanda. Bütün müşterinin hepsi onlar da haklı.
Dolapta bekle.
Bizde diyor kırk dolara mal var diyor.
Masal buna ben gireceğim vallahi.
Aynı malı gidiyorlar Çin'e diyor beş dolara diyor.
Ya Masal.
Adam niye gelsin ki bize diyor.
Çok hilecisin.
Kur da diyor sabit kaldı diyor. Fiyatı düşüremiyoruz diyor. E giderler arttı diyor.
Aa bu masal mı?
Evet.
Asgari ücret arttı, faiz arttı, dolar da arttı.
Ben bunu başka bir sanırım.
Dolar da arttı.
Masal gitti ya.
Hep de arttı.
Masal mum.
He.
Masal orada mum vardı.
Defne kız senin ayağın altında ya bir de.
Sabahtan beri basmaca yer kalmadı.
Mum, mum buldum.
Al hemen.
Aldım. Mumu, mumu almayacağım.
Viski getirdim.
Masal bekle, boyuna yakalanacaksın.
Evde var hala.
Erdek için.
Poyraz.
Nerede için?
Hı.
Onu da getir içelim.
Arkandayım.
Merhaba. Aa.
Oy oy.
Ma Masa benim mumum var.
Bakalım herkesin beklentisi bayram sonrası.
Bayram sonrası bir şey olmaz ki oğlum.
Cem.
Sihirli dernek yok ki.
Cem buralarda Doors gelmez değil mi?
Yok, kış boş geçecek.
Pardon Rush.
Millet kış yapmıyor.
Evet.
Boş değil.
Gelmez değil mi?
Bayram sonrası çok da ümitlenme.
Bak yalan söylersen kötü olur.
Ümitlenmiyor zaten canım. Yani kimse önünü görmüyor.
Kilitli kapı.
Bunu ben alayım, bunu ben alayım.
Bayram parası
Buradan güzel şeyler çıkıyor, ben alayım.
Bakiyelerinizi bitirin müşterilerinizi.
Hayır.
Varsa bakiyelerinizi alın bitirin.
Ama burası sende mum var.
Hızlı bir şekilde.
Yapıyoruz.
Böyle devam ederse bayramdan sonra piyasa patlayacak.
Ha çakmak aldım. Ha ha ha.
Ya çıkıyorum.
Neden?
Çok iyi oynuyorsanız kendiniz oynayın.
Ne yapayım? Öyle bir boktan dönem.
Cem çıkma ne olur.
Bizim meslek çok kötü döneme denk geldi.
Aa, ben örümcek başarımını aldım.
Aylık sihirle para buluyor musun?
Yok kanka nerede?
Cem. Ben örümcek başarımını aldım. Öyle geldik.
Aylık aylık yirmi bin yani şirketin bütün giderleri çıkıyor işte mazotunu, ıvırı zıvırı.
Ha, çok iyi.
yirmi bin lira.
Ya Cem. Anahtar bulabilirim asla buralarda.
Çalışsan kaç para var?
yirmi bin. Ama şeyle uğraşamam.
Buldum.
Şöyle yok şöyle.
Sen bulana kadar ben önceden
Yani yirmi beş otuz arası maaşım var.
yirmi beş alıyorsan hani çalışıp
buldum.
Kaydım benim çok oldu ya.
O ikisini birden yürü.
bir şeyler.
Hadi ya.
Poyraz açtım.
Ben
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
söyleyecektim de.
Dur açtım.
Cem ben böyle buradayım.
Masal gel. Açtık.
Bir beşi var mı?
Açayım mı?
Ne var be?
Hayır orayı açma, geri dön.
Namaza mı?
Ha?
<laughs> Namaza mı?
Masal burada kal. Poyraz dolaba gireceğini çıkarıyorum sen de.
Onun gibi giyin.
Neredesiniz?
Tamam be.
Dolaba gir.
Sana demiyorum lan çizgin elbiseni diyorum.
Tamamdır Masal.
Ne güzel ilerliyorum.
Elbiseyi diyorum onun gibi giyin yani elbise.
Çıkabilir miyim?
Evet çık oradan.
Ben ben Rush'ın oldum.
Ha bunun neyi var?
Ben Rush'ı gördüm. Kim gördü Rush'ı parmak kaldırsın.
Öl. Öldün mü?
Gelirken bir dakikada
Ben ölmedim.
Cem ben çıkmak istiyorum.
soksun ya.
Masal ne dedim ben? Poyraz beni bekle, çok ilerlemişsin.
Çalışıyor kurban olduğum.
on yediye gireceğiz.
Işıklı. Cem ben ner- nereye gitmeliyim?
Masal tamam.
Allah!
Sana ışık geldi.
Ya sürekli buradan bir şeyler çıkıyor.
Nereye gitmeliyim?
Poyraz. Şey bekle, Masal'ı bekle. Masal gelmedi.
O da çok güzel olmuş.
Buraya mı gireceğim?
Hayır oraya girme.
Bakayım.
Arkanı dön.
İşte asıl bu çok.
Oradan ileride kapı var,
Bu ve çizgili.
Bu daha güzel, bu daha güzel olmuş.
orada kapıdan yukarıya çık.
Sofra bezi gibi ona ya.
Hayır kapıdan diyorum.
Kapı nerede?
Güzel güzel.
Ya gözünün önünde ya.
Ne anladın yurda gül desene.
Denizde giymek için mi?
Hem de yargıcının bu.
Evet o. O kapıdan ilerle.
Cem gel.
Ne anladın yurda gül? Ne anladın yurda gül? Ne anladın?
Bir dakika ben Masal'ın yan ben Masal'ın yanına gidiyorum.
Bu yargıcının yargıcının. Müge kaçmış gitmiş.
Ben de.
Aa! Meydana bakan Müge kaçmış gitmiş.
Gel burada. Masal pıs diye bir ses geldi mi?
Evet, o Dubai'deyken kaçtı zaten.
Yok gelmedi.
Evet, Dubai'deyken kaçmış.
Niye?
Ama yine de ben alayım çünkü ben duyamıyorum.
Hiçbir şey bilmiyor.
Hey.
Kaçmış gitmiş. Ne kıyafetlerini toplamış, ne bir şey
Ne oldu?
Poyraz dur.
almış.
on sekiz açma.
Kızı bileti kaçırmasın.
Bakayım bu kaçtı?
on yedi.
Yok be.
on sekiz.
Hala bir kez Rush geldi ya.
Ya bekleyin beni. Benimki kastığı için çok geride kaldım.
on dokuzum ben.
Ambush!
Bağırma. Nasıl?
Dolaba gir çık gir çık yapacaksınız.
Çorabını çıkar da ayağım biraz rahat etsin.
Gir.
Ne oldu orada? Bir hata yaptım ama daha
Selam.
Çıkın.
sökemedim.
Öldüm.
O ayrı. Hadi o arada şey yapar.
Geri gireyim mi?
Dört numarayla başladım.
Bir kez geldi.
Öldüm ya.
Ben de ambuşu öldüm.
Geri beş numaraya devam edince altı ama
Cem de öldü.
Ben kayıt
Al.
Hadi çıkalım bu oyundan.
Evet.
ben kayıtı bitireceğim.
bunu bayağı büyük yapıyorum.
Yeni bir kayıt. Yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı
Arkadaşlar öldüm ve çıktım.
Ben de çıkmadım.
unutmayın. Bir
Evet arkadaşlar bu bizim
Başka şal bulabilir miyim?
sonraki videoda görüşmek üzere.
bu son videomuzdu.
Hoşçakalın ve bay bay.
Bir dahaki videomuza kadar umarım güzel kayabilirsiniz.
Like like like.
O kesetleri kapalı bayanların bir tanesini bulacaksın artık.
Bu videomuzda da bu kadar olsun.
Ne, ne yapacağım?
Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Ha, katman için.
Like, like, like. Abone de atın.
Ben zaten model çek.
Oldu mu?